Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Aylardır bir söylenti olarak ortalıkta dolaşan The Last of Us Part iki Remastered sonunda gün yüzüne çıktı. Sony bizleri şaşırtmıyor, Neil Druckmann bizleri şaşırtmıyor ve tekrardan bir Last of Us içeriğinin ısıtılarak önümüze konulduğu bir başka günle karşınızdayız. Sony ve Naughty Dog son yıllarda gerçekten bu elindeki markaların ekmeğini yemeyi çok iyi bir şekilde çözmüş. Bugün de Last of Us Part iki Remastered'la karşınızdayız. Sanırım gördüğüm en gereksiz portlardan biri olsa gerek. Çünkü biliyorsunuz, eğer PlayStation beşinizde Last of Us Part ikiniz varsa zaten altmış F P S bir şekilde halihazırda oynayabiliyorsunuz. Yani Next Gen patch'ini bedava bir şekilde almıştı Last of Us Part iki. PlayStation beşte güzel çalışıyordu. O yüzden bir remaster versiyonuna ihtiyacı yoktu diyebiliriz. Ama tabii ki de durmadılar. Halihazırda zaten ellerinde var olan bir oyunu yetmiş dolardan tekrardan satmak için harika bir fırsat bu. Last of Us Part iki Remastered on dokuz Ocak iki bin yirmi dörtte oyuncularla buluşacak. Tabii ki de oynadınız mı oynamadınız mı bilmiyorum. Bekliyor musunuz beklemiyor musunuz, heyecanlı mısınız bilmiyorum. Sizlerin de çok fazla hevesinizi kırmak istemem ancak ben bu tarz haberlere çok sinir oluyorum. Çok da güzel bir yıldı aslında bu sene. Çok fazla böyle oyuncuların üstünden kolay kolay para kazanılmaya çalışılmadığı bir seneydi. Ama iki bin yirmi dörtle beraber Last of Us sağ olsun bunu değiştirecek. Şöyle hatta sizlere bir yandan fragmanı göstereyim. Fragman yayınlandı. Nelerin değiştiğini söyleyeyim. Her şeyden önce Last of Us'ın ilk oyunundaki PlayStation üç ve PlayStation dört remaster farkını bunda göremiyorsunuz artık. Çünkü artık nesiller arası fark bildiğiniz üzere oldukça azaldı. Yan yana koymadığınız sürece PlayStation dörtteki Last of Us Part iki ile PlayStation beşteki Last of Us Part ikiyi anlamanız çok zor. Tabii ki belli başlı ışık geliştirmeleri falan yapılmış.
Even if we found her, somewhere fancy.
Çok daha iyi gözüktüğü söyleniyor ancak tabii ki bunlar için çok detaylı bakmanız gerekiyor. Oyun zaten PlayStation dörtte harika gözüküyordu.
The only person the vaccine is dead.
Böyle çok büyük bir remaster olayı beklemeyin. Benim asıl şaşırdığım nokta şu oldu. Ben P C duyurusu bekliyordum.
No,
P C'ye duyurulmaması büyük bir rezillik.
Joel's still out there.
Zaten hani aynı oyunu birebir satmak gibi bir şey bu. Bir de P C'ye duyurmuyorlar. Bari P C'ye duyurulsaydı hani oyuncular sevinseydi. Öte yandan fragmana da birazcık şaşırdım. Abby ve Ellie'yi özellikle ön plana tutmuşlar ve Abby'yi bir tık daha ön planda görüyoruz artık. Üçüncü oyunda zaten biliyorsunuz muhtemelen Abby üzerinde olacaktır. Her neyse. Ee, saçma sapan yeniliklerden biri mesela yeni kostümler falan tanıtılıyor. Ben ufaktan sizlere nelerin değiştiğini söyleyeyim. Şimdi her şeyden önce ekranda da görüyorsunuz şu anda No Return adında bir oyun modu ekleniyor. Sonunda Last of Us Part iki oynanışının ne kadar güzel olduğunu anlamış. Aklına gelmiş, sinematiklerini bir kenara bırakıp hikayesini bir kenara bırakıp aa demişler, bizim ne kadar güzel bir oynanışımız var. Bunu roguelike bir mod olarak hani tamamen elinize silahınızı aldığınız, farklı karakterlerle farklı mekanlarda hani ölüp tekrardan başladığınız, ölüp tekrar başladığınız tamamen gunplay odaklı, tamamen oynanış odaklı bir mod getirilmiş. Ben bunu çok beğendim. Keşke orijinal oyunda da olsaydı. İşte PlayStation beş güncellemesiyle gelmesi gereken şey bu. Bunların bedava olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar para verilecek şeyler değil. Güzel bir mod çünkü ben Last of Us Part ikiyi sırf arada sırada adam kesmek için falan açtığım oluyordu.
Bu mod sayesinde çok daha keyifli olacaktır. Ben o yüzden Last of Us Part ikiye de multiplayer modu istiyordum. Neden? Çünkü bu mekanikleri daha uzun süre deneyim edebilmek için işte bu gelecekmiş. Sanırım Remaster'ın en büyük olaylarından biri bu. Onun dışında işin teknik tarafından çok fazla bahsetmeye gerek var mı bilmiyorum ama native dört K çıkış verecek Fidelity modunda. Onun dışında dört K'ya upscale edecek olan bir dört K modumuz daha var ve performans modumuz olacakmış. V R R destekli monitörlerde kare hızı limitini kaldırıp artık PlayStation beş sizlere ne kadar F P S veriyorsa o sahnede o kadar F P S göreceksiniz. Artık ne kadar çıkarsa yüz yirmi F P S'i göreceğini zannetmiyorum oyun ama altmış üstünde muhtemelen performans modunda göreceksinizdir. Tıpkı Uncharted'da olduğu gibi. Onun dışında zaten ışıklandırmalar, gölgelendirmeler, S S D'nin kullanımı vesaire bunlar zaten biliyorsunuz arttırılmıştır. Bunlar hakkında çok fazla yorum yapmaya gerek yok. DualSense adapte ediliyor tekrardan oyuna. Ve ekstradan söyledikleri şey, bunu bir feature olarak, bunu bir ekstradan <laughs> özellik olarak gösterdikleri şey birazcık eğlenceli. Aynı zamanda gameplay olarak gitar free play kısmı eklenmiş arkadaşlar. Artık Joel'u alıp istediğiniz kadar gitar çalabilirsiniz. Bence güzel bir eklentiydi orijinaline. Remaster'ını ayrı bir şekilde hani oyuncular kurcalayabilsin diye koymaları güzel bir şey ama bunlar için para verilmez arkadaşlar. Onun dışında Last of Us Part iki Remaster'ın aslında bizlere verebileceği en ilginç şey Lost Levels adındaki bölümler. Kayıp bölümler, yani oyunun erken aşamasında geliştirilen bölümleri bizlere sunacakmış. Ne kadar bir oynanış sunar bilmiyorum. Bu Lost Level'lar kaç saat sürer, saat sürer mi, ne kadar oynanışı etkiler, ne kadar oyunu değiştirir bilmiyorum ama e tamam, yeni bir içerik olması gerekiyordu. <laughs> Adamlar yeni bir şey yapmamış. Tozlu raflardan çıkartmışlar. Abi vallahi oyunun erken dönemlerinde böyle bir şey vardı, ne yapalım? Koy abi koy, yeni içerik <laughs> olsun diye eklemişler. E sanırım bir başka hani remaster'a para verenlerin para vermişken bari şunu da elden geçireyim diyeceğiniz sanırım Lost Levels kısımları olabilir. Hikaye vesaire herhangi bir şekilde etkileyeceğini zannetmiyorum ya da oynanışı çok değiştireceğini zannetmiyorum. Ama bunlar da var. Onun dışında Neil Druckmann'ın bık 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 konuşup kamera arkalarını anlattığı, yönetmenin yorumlarını vesaire dinleyebileceğiniz kısımlar olacakmış. Last of Us Part iki Remaster bu şekilde arkadaşlar. Aynı oyunu alıp üç beş eklenti yaparak, ki üç beş eklenti ben bunları da beklemiyordum. Özellikle ilk sızmış fragman izlediğimde dedim ki aa eyvah bu felaket olacak. Birkaç tane iyi haber var, onlardan bahsedeyim. Ben aslında bu ilk duyurulduğunda çok çok sinirlendim. Çünkü yine aynı oyunu yetmiş dolardan satıyorlar falan moduna girdim ki gerçekten öyle yapıyorlar. Kesinlikle saygı duymuyorum. Çok yazık. Naughty Dog artık oyun yapsın. Sinirliyim ama sizlere haber aktarma amacıyla bu videoyu çekiyorum biliyorsunuz. Eğer alma planları olan varsa veya ilk defa oynayacak olan varsa tamam oynayabilir ama bir şey diyeyim mi? Eğer Part iki Remaster size çok pahalı geliyorsa ve orijinal Part iki çok daha ucuzsa onu alıp geçin. Yani gerçekten burada hayatınızı değiştirecek hiçbir şey yok. Öte yandan sizlere olumlu bir şekilde söyleyebileceğim haberler şunlar olacaktır. Bakın mesela burada bir PlayStation beş üzerinden kaydedilmiş bir görüntü var. Güzel gözüküyor. Draw distance falan, çizim uzaklığı, mesafesi, gölgeler, ışıklandırmalar zaten iyileşmiştir. Peki sizlere iyi haberi vereyim. Eğer ki PlayStation beşin gücünden <laughs> faydalanmak istiyorsanız direkt olarak yetmiş dolar vermenize gerek yok. PlayStation dört sürümüne sahipseniz halihazırda on dolar ile yükseltme Yapabiliyorsunuz. Bu işin iyi tarafı diyeceğim ama ne kadar iyi taraf bilmiyorum. Ne olması gerekiyordu? Remaster sürümü Day one, daha ilk günden PlayStation Plus'a gelmesi gerekiyordu. Ya da zaten PlayStation dört sürümün varsa bunu bedavaya vermesi gerekiyordu. Olması gereken şey bu. Ya çünkü bu yaptıkları şey gerçekten havadan sudan para kazanmak. Bir de bunu zaten görüyorsunuz. Steelbook'la falan özel edisyonlu kutulu fiziksel satışlarından da para kazanacaklar. Ya umarım buradan kazandıkları para iyi bir yere gidiyordur. Yeni oyunlar geliştiriyorlardır. Çünkü gerçekten bu kadar oyuncuların silkelenmesi benim çok canımı sıkıyor. Umarım sizler de çok fazla işin marketing kısmına düşmüyorsunuzdur. Vallahi arkadaşlar on dolar Türkiye'de yine iyi bir para ediyor. Her ne kadar üç yüz lira gibi bir meblağ çok para etmese de üç yüz liraya daha iyi oyunlar alabiliyorsunuz bugün hala. Zaten hani Ocak ayında da dolar ne olur bilmiyorum. Eğer ki Last of Us Part iki oynadıysanız bu sürüme çok fazla para vermenizi önermem. Hani çok ekstrem bir durum olursa PlayStation Store'da daha uygun bir fiyata çıkarsa, biliyorsunuz PlayStation'ın Türkiye mağazasında on dolarlık upgrade'ler doksan yüz lira civarlarında satılıyordu. E tamam, doksan yüz liraya denemek istersiniz. Lost Level'ları göreyim dersiniz. Şu yeni modu göreyim dersiniz. Keyfiniz bilir. Ama gidip de üç yüz dört yüz lira vermeyin. Hele ki sıfırdan yetmiş dolar hiç vermeyin. Ne kadar ucuza kapatırsanız o kadar iyi. Ha bir de bunun şeyini unutmayın. P C release'i olacak. Kesinlikle bilgisayara çıkacak. P C oyuncuları merak etmesin, acele etmesin. Konsol almayın bunun için. P C'ye de gelecektir. Orada işte ne olacak, ne bitecek, port nasıl olacak tekrardan konuşuruz. Last of Us Remastered on dokuz Ocak'ta geliyor. Yorumlarınız bu şekildeydi. Ben sizleri isterseniz son olarak Ellie'nin astronot kostümüyle baş başa bırakıyorum. Bu da Naughty Dog'dur, Neil Druckmann'dır. Hoşçakalın.